Selam aleyküm örgü severler. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi de karanfil anahtarlık yaptım. Hem ip artıklarınızı değerlendirmek hem de çok ucuz, kolay. Şöyle karanfil anahtarlık. Yapımı da çok kolay. Daha önce e, şu şekilde nar çiçeği yapmıştım. Şimdi şu şekilde çok kolay. Şu şekilde takabilirsiniz. Şöyle. Renkli renkli yaptım. Hangisi hoşunuza giderse. Beyaz yaptım. Şimdi yeşilimle başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle açayım. Şimdi sihirli halka yapıyorum. Şöyle dolandırıyorum. Şöyle. Şöyle aldım. Buraya iki, üç, dört. Şöyle biraz çektim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şu ikisinin içine on tane sık iğne doldurdum. Şöyle çektim, sıktım. Şimdi tam karşısına batıyorum. Şöyle şu ipimi de içinde götürüyorum. Ee, üç tane artırma yapacağım. Bir tanesini yap, artırdım. Aynı deliğe iki defa battım. İki tanesini tek battım. Üçüncüye çift batıyorum. on üç yapacağım. on üç tane. İki artırma yaptım. İkisini boş ördüm. Birine daha çift battım. Artırmamı yapmış oldum. Şimdi her deliğime birer tane sık iğne örerek dolanıyorum. Şu ipimi kessem de olur, içinde kaybetsem de olur. Şöyle içine doğru biraz sıkıştıralım. İçine doğru parmağımla biraz destekliyorum. Ee, örgünün genişlemesine izin vermiyorum.
Burayı acemiyseniz, biraz dikkatli olmazsanız şöyle genişleyip gider örgü. Ama biraz dikkat yeterli olur. Bunu dört beş sıra dolanıyorum yeşilimi. iki üç sıra daha dolanıp geleyim. Şöyle beş sıra ördüm. Biraz daha beş altı yedi sırada örülebilir. Ben beş sıra ördüm. Şöyle kestim. Şuradan da çıkardım. Şu şunu kesiyorum. Şimdi açık renk kullanayım dedim. Daha iyi gözükmesi için mavi kullandım. Şuradan biraz geriden şöyle alıyorum. Şöyle bir iki iki zincir çektim. Aynı deliğimin içine üç tane trabzan örüyorum. İkinci deliğime, bütün deliklerime iki üç tane trabzan örüyorum. Şu deliğime geçtim. Şöyle her deliğime şu ipimi de içinde götürüyorum. Şu ipimi hemen kesmiyorum. Sökülme olmasın diye biraz götürüyorum içinde. Bitinceye kadar da götürebilirsiniz. Şöyle hepsine e, üçer tane batıp ikinci sıraya geçeyim. Hepsine üçer batarak bir sıra dolandım. Şimdi şuraya batıyorum. Şöyle ilmek kaydırma geçiyorum. Şöyle geçişim böyle. İki zincir çekiyorum. Tam dibine batıyorum. Bir tane daha batıyorum. İkinci deliğime geçiyorum. Yine her deliğime üç tane batarak dolanacağım. Şöyle ikisini örüyorum. İkisini daha örüyorum. Yeni başlayanlar için. İkisini örüyorum. İkisini daha örüyorum.
Şöyle hepsine üç batarak dolanıp geleyim. Evet arkadaşlar, dolandım. Şimdi şuraya batıyorum. Şöyle ilmek kaydırma çekiyorum. Bir zincir çektim. Şöyle ilmek kaydırma geçiyorum. Bir zincir çektim. İlmek kaydırma örüyorum. Şu kenar hepsini bu şekilde dolanacağım. Bir zincir. Şöyle batıyorum. Kaydırma geçiyorum. Batıyorum, kaydırma geçiyorum. Bunun hepsini şöyle dolanacağım. Güzel bir karanfil olacak. Şimdi şunun kenarını beyaz yapmıştım. Şunları kendinden yaptım. Eğer şunun kenarını da farklı bir renk yapmak istiyorum. Ne renk yapalım? Bunun kenarını da siyah denemek istiyorum. Şöyle şuradan bir yerden başlıyorum. Şöyle ördüm. İpimi geç çıkardım. Şurada ucumu biraz uç bırakıyorum. Zincir çektim. Önündeki deliğime battım. İlmek kaydırma geçtim. Zincir çektim. Önüne battım. İlmek kaydırma. Bu şekilde şu iplerimi de içinde götürüyorum. Biraz e, lale görünümü de verebilir. Şöyle. Çok güzel bir hediye olur arkadaşlara. Bunu e, ben bundan sap yapıp karanfil de yapmıştım. Buna Telden e, sap yapıp yeşilden şöyle saksıya çiçek de yapılabilir. Bu aralar e, çiçek moda, örgü çiçekler yapabilirsiniz. Karanfilimizin yapılışı bu. Şimdi ben bunu bitirmeden sapını da yapayım. Sapını da göstereyim. Çok kolay da bir sap yaptım. Şöyle zincir çektim. elli elli zincir çektim. Saymıştım eğer saymak isterseniz ama sap size kalmış. Ne kadar yaparsanız. Ben sadece yapılışını göstereyim. Video durdurmak yerine hızlandırdım. Şöyle şu uzunlukta bir sap ördüm. Şöyle kestim arkadaşlar. Şurayı düğümledim. Şimdi şuradan girdim. Şöyle çektim. Düğümlediğim yer içinde kaldı. Şuraya da anahtarımı takabilirim. Bu siyahla da güzel olacak. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.